Arkadaşlar merhaba. Fasikülün yüz yirmi sekizinci sayfasında e, birim çember dört başlığında tanjant ve kotanjant eksenlerini tanımlayarak trigonometri bölümünü bitirmiş olacağız. Daha önceki derslerimizde sinüs ve kosinüs eksenlerini anlatmıştık. Demiştik ki yatay eksen, yani absisler ekseni, x ekseni, kosinüs ekseni, düşey eksen, dikey eksen, y ekseni ise sinüs ekseni olarak adlandırılır demiştik. Şimdi yatay ve düşey eksenleri sinüs ve kosinüsle adlandırdığımız için tanjant ve kotanjant eksenleri için iki tane yeni doğru belirliyorum. Şöyle yapıyoruz bakın. X eşittir bir doğrusunu çiziyorum. X eşittir bir doğrusu x'in bir olduğu noktadan geçen y eksenine paralel doğrudur. Şimdi dikkat ederseniz ben şuradan hangi açıyı alırsam alayım, bu alfayı almış. Ben şuradan daha büyük bir açı alsaydım veya daha küçük bir açı alsaydım, şuradaki açıların hepsinin şuranın bir olduğunu görecektim. Fakat şu noktalara dikkat ederseniz bu noktaların ordinatları değişiyor. Bu noktaların, hatta isim yazayım, A, T, B olsun. A, T, B noktalarının absisleri daima bir, ordinatları ise bakın farklı farklı. Evet. Şimdi diyoruz ki, geri alayım ben bunları. X eşittir bir doğrusunu çizdik. X eşittir bir doğrusu üzerinden rastgele bir T noktası aldım. Bu T noktasının apsisi bir, ordinatı ise A olsun. Demek ki ben şuradan şöyle gelseydim A'ya gelecektim. Şimdi şuradaki açının, alfa açısının tanjantından bahsediyoruz. Tanjantı ben daha önceden biliyorum. Tanjant ne demekti? Karşı bölü komşu. O halde şu üçgende karşı bölü komşu yaparsak tanjant alfa ne olacaktır? Karşımız A, komşumuz bir. Yani A bölü bir. Yani A. O zaman şunu diyebilir miyim ben? X eşittir bir doğrusu üzerinden alınmış bir T noktasının yatay eksenle oluşturduğu alfa açısının tanjantı T noktasının ordinatı kadardır. Şöyle de burada yazmış. Diyor ki T noktasının ordinatına alfanın, alfa açısının tanjantı denir ve tanjant alfa ile gösterilir. Şu x eşittir bir doğrusuna da tanjant ekseni adını veriyoruz. Yeni bir doğru tanımladık tanjant için. Tanjant ekseni dedik. Şimdi şöyle de olabilir. Bakın başka bir şey yapalım. Şuraları ben sileyim. Şöyle bir açı alsaydım.
Açıyı biraz genişletelim. Şöyle bir açı olsun. Bakın. Açımız bu sefer de şöyle olsun. Bakın beta kadar olsun. Şimdi dikkat ederseniz bunu buradan devam ettirirsem ben x eşittir biri kesmesi mümkün değil. O yüzden de ben de diyorum ki açının kendisine değil açının uzantısının x eşittir biri nerede kestiğine bakarız. Bu açı x eşittir biri şu noktada kestiğine göre K noktası diyelim ona. Bunun da yine apsisi bir, ordinatı da B olsun. Yani şurası B olsun. Negatif bir değer olacak bu sefer. O zaman tanjant betamız yine şöyledir. X eşittir bir doğrusunun kesildiği K noktasının ordinatıdır. Yani şu tanjant beta B kadar olacaktır bu sefer de. İlla açının değil, açının uzantısının da kesmesi yeterlidir diyoruz. Bunu da yine silelim. Kalabalık etmesin. Şimdi geldik son eksenimiz, kotanjant eksenimiz. Bu sefer de bakın ne yapıyoruz? Y eşittir bir doğrusunu çizdik. Şimdi dikkat ederseniz y eşittir bir doğrusu üzerinden alınan noktanın bir apsisi vardır, bir de ordinatı vardır. E şimdi y eşittir bir olduğuna göre ordinat daima bir. Değişecek olan kimdir? Apsis. O zaman K noktasının apsisi B ise burası B demektir. Şimdi şu üçgende kotanjant alfa yapmaya kalkarsak ne demekti kotanjant? Komşu bölü karşı. Komşuda B var. Karşıda bir var. Ha, o zaman şunu diyebilir miyim? Y eşittir bir doğrusu üzerinde alınmış bir K noktasının yatay eksenle yaptığı alfa açısının kotanjantı K noktasının apsisi kadardır. K noktasının apsisi kadar. Burada da yazmış. Diyor ki K noktasının apsisine alfa açısının kotanjantı denir ve kotanjant alfa ile gösterilir. Y eşittir bir doğrusuna da y eşittir bir doğrusuna da kotanjant ekseni adı verilir. O zaman bunları bir toparlarsak X ekseninin adı kosinüs ekseni. Y ekseninin adı sinüs ekseni. X eşittir bir doğrusunun adı tanjant ekseni ve y eşittir bir doğrusunun adı da kotanjant ekseni olacak. Evet, bu ilk ikisini daha önceki sayfalarda anlatmıştık. Şimdi şu ikisini bugün anlatmış olduk. Böylelikle trigonometrik oranlarımız şimdilik bilmemiz gereken sinüs, kosinüs, tanjant, kotanjant trigonometrik oranların her biri için birer tane eksen tanımlamış oldum. Şimdi sorulara artık geçebiliriz. Şu örneği burada, yalnız şunu da bir konuşalım hemen. Tanjant alfa sıfır derecenin tanjantı, doksan derecenin tanjantı. Şunu bir sadece şuna bir bakalım, bir tanesini anlatalım. Şöyle bir birim çember çizeyim hemen. <clears throat> X eşittir bir doğrumuzu çizelim. X eşittir bir doğrusunu çizdim. Yani diğer adıyla tanjant eksenini çizmiş oldum. Şimdi bana diyor ki buradan sıfır derecelik açı yapın. Şimdi dikkat edin, şuradan sıfır derecelik açı yaparsam şu noktamızın adı bir virgül sıfır olduğuna göre e, tanjantta x eşittir birin kesildiği t noktasının ordinatı olacağı için ben buradan anlarım ki tanjant sıfır sıfırdır. Peki doksan derecelik bir açı yapalım. Bakın doksan derecelik açıyı da şu yeşille yapalım. Yalnız biraz da kalın yapalım. Bu sefer de doksan derecelik açı yapın diyor bana. Şöyle bir açı yaptım. Şurası doksan derece. Peki benim bu yaptığım, yeşille yaptığım doksan derecelik açı x eşittir bir doğrusunu kesmesi mümkün mü? Hayır. O yüzden de diyorum ki tanjant doksan tanımsızdır. Çünkü doksan derecelik açı x eşittir bir doğrusunu kesmez. Evet. Ve son olarak yüz seksen derecelik bir açı yapalım. Onu da turuncuyla yapalım. yüz seksen derecelik açımız da şu.
Peki şu noktanın adı eksi bir virgül sıfır. Bunun yine dikkat ederseniz uzantısını alırsam şöyle uzantı x eşittir biri kestiği yerde ordinatımız nedir? Sıfırdır. O yüzden de diyorum ki tanjant yüz seksende sıfırdır dedik. Şu alttakiler de aynı mantıkla kotanjant için yani y eşittir bir doğrusunu çizerek gösterilebilir. Onları göstermeyeceğim. Evet, burada örnek çözümler var. Onları geçiyorum. Ben alttaki soruları çözeceğim. Şimdi geldik alttaki sorulara. Bize demiş ki tanjant altmışı bulun. Kotanjant yüz elliyi bulun. Önce tanjant altmış için hemen birim çemberimizi çizelim. Tanjant dediği için x eşittir bir doğrumuzu da çizelim. Tanjant dediği için x eşittir bir doğrusunu alıyorum. Şimdi buradan altmış derecelik açı çizin demiş. Çizdim. altmış derecelik açıyı da yaptım. Bakın bu altmış derecelik açıyı oluşturan ışın bizim x eşittir bir doğrusunu K noktasında kesmiş olsun. Bu K noktasının apsisi mutlaka birdir. İşte ordinatını bulduğum zaman ben aslında tanjant altmışı hesaplamış olacağım. Buraya dikkat ederseniz burada otuz altmış doksan üçgeni oluştu. Şurası otuz. Şurası otuzun karşısı bir olduğuna göre hipotenüs iki. otuzun karşısında bir varsa altmışın karşısında otuzun karşısındaki kenarın kök üç katı vardır. Şu mesafeyi kök üç bulduğumuz için burası kök üçtür. Buranın kök üç olması demek de altmış derecenin tanjantı kök üç demektir. Bunu bulduk. Burası kök üç. Hallettik. Şimdi diğerine bakalım. Onun için de yine birim çember çizelim. Şöyle bir tane birim çember çizelim. Bu sefer kotanjanttan bahsettiği için y eşittir bir doğrumuz çiziyoruz.
Y eşittir bir doğrusu kotanjant ekseni. Bana diyor ki yüz elli derecelik açıyı oluştur. yüz elli derecelik açı şudur bakın. Şurası doksan olduğu için altmış daha geçtik. Şöyle olsun. Burası yüz elli olsun. Şimdi kotanjant ne demekti? Kotanjant şu demekti. yüz elli derecelik açının y eşittir bir doğrusunu kestiği A noktasının ordinatı birdir. Şurası birdir. Apsisi soru işareti olsun. İşte ben bu apsisi bulduğum zaman aynı zamanda yüz elli derecenin kotanjantını da bulmuş olacağım. Şimdi şuraya bir dikkat edelim. Burası yüz elli olduğuna göre şurası otuz olmalı. Ve burası bir olmalı. Or, şey, ordinat bir çünkü. O zaman burası iki olmalı hipotenüs. otuz derecenin karşısında bir varsa hipotenüste iki var. Ve şurası altmış. Şurası o zaman ne gelir? Kök üç gelir. Ancak uzunluk olarak kök üçtür ama şu soru işareti ne olacaktır? Bulunduğu yerden dolayı eksi kök üç olacaktır. İşte bu eksi kök üç aynı zamanda bizim yüz elli derecelik açının y eşittir bir doğrusunu kestiği noktanın apsisi olduğu için demek ki yüz elli derecenin kotanjantı eksi kök üç oldu demektir. Burası da eksi kök üç. Toplamlarından ne gelecek? sıfır gelecek. Şimdi bu birinci yol. Tanjant altmışı bulmak için birinci yolumuz. Ya da kotanjant yüz elliyi bulmak için ikinci, birinci yolumuz. Ben bunu şöyle de bulabilirdim. Şimdi bunları siliyorum ben. Bu birinci yolumuz olsun. İkinci yol da şu. İlk başta trigonometriye girdiğimizde anlatmıştık. Özellik olarak da vermiştik. Tanjant x demek sinüs x bölü kosinüs x demektir. Ve kotanjant x demek kosinüs x bölü sinüs x demektir. O zaman tanjant altmışı bulmanın yolu sinüs altmışı kosinüs altmışa bölmektir.
Yani tanjant ve kotanjantı bulurken sinüs ve kosinüsten yararlanacağız. Yani yüz yirmi beşinci sayfadan, pardon yüz yirmi altıdan, yüz yirmi yediden buralardan faydalanacağız. Sinüs altmış için de şöyle bir üçgen vermiştim ben size. Demiştim ki şurası otuz olsun, burası altmış olsun, burası bir olsa, burası iki olsa, burası kök üç olur. Sinüs altmış ne demekti? Karşı bölü hipotenüs, yani kök üç bölü iki. Kosinüs altmış ne demekti? Komşu bölü hipotenüs, yani bir bölü iki. Kök üç bölü iki çarpı iki bölü bir yapar. Buradan da kök üç olarak tanjant altmışı bulmuş oluruz. Peki kotanjant yüz elliyi bulmak için ne yapmalıyız? O zaman kosinüs yüz elliyi sinüs yüz elliye bölmeliyiz. Şimdi işte buradan itibaren bir önceki sayfadan bahsedeceğiz arkadaşlar. Daha önceki sayfalardan kosinüs yüz ellinin ne olduğunu biliyoruz. Eksi kök üç bölü iki olduğunu. Sinüs yüz ellinin bir bölü iki olduğunu yine daha önceki sayfalarımızda anlatmıştık. X ve Y eksenlerindeki karşılıkları. Bunları bölersem kotanjant yüz elliyi de eksi kök üç olarak elde etmiş oluruz. Yine far, şey, toplamları soruluyorsa cevabımız sıfır gelecek. Bu da ikinci yol. Birim çemberle de anlatmış olduk. Sinüs ve kosinüsten yararlanarak bulmayı da söylemiş olduk. Geçiyoruz son sorumuza burada. Yine birim çember kullanacağım ben bu sorularda. Ama tanjant otuz için birim çember kullanmanıza gerek yoktur. Kotanjant kırk beş için birim çember kullanmanıza gerek yoktur. Şu üçgenlerimiz vardı, hatırlayalım hemen. kırk beş, kırk beş, doksan, bir, bir, kök iki bir üçgenimiz. otuz, altmış, doksan, otuzda bir, hipotenüste iki, burada kök üç ikinci üçgenimiz. Tanjant otuzu buradan yazabiliriz. Birim çember çizmenize gerek yoktur. Tanjant otuz. Karşı bölü komşu. bir bölü kök üç. Kotanjant kırk beş. Birinci üçgenden yararlanıyorum. Herhangi bir kırk beşi alıyorum. Komşu bölü karşı. bir bölü bir yaptık. Biz sadece tanjant yüz otuz beşi hesaplayalım. Şimdi hemen bunu tabii birim çemberle gösterelim. Aslında bunu da sinüs yüz otuz beş bölü kosinüs yüz otuz beşten de yapabilirsiniz. Ama ben birim çember çizeceğim. Bir kere daha görelim diye. Bir birim çember çiziyorum.
Şöyle, şurası çok önemli değil zaten. Hemen tanjanttan bahsettiği için x eşittir bir doğrumuzu çiziyoruz. X eşittir bir doğrusunu çizdik. Bu bizim x eşittir bir doğrumuz. Aynı zamanda biliyoruz ki tanjant eksenimiz. Şurası bir birim. Sonra da yüz otuz beş derecelik açıyı çiziyorum. yüz otuz beş derece. yüz otuz beş derece, burası doksan ise şuradan kırk beş almış olmamız lazım. Şurası yüz otuz beş oldu. Şimdi dikkat ederseniz bu açının bu tarafa doğru uzayıp giderken x eşittir biri kesmesi mümkün değil. O yüzden ben diyorum ki kendisini değil açının bu sefer uzantısını alalım. Şöyle uzantısı x eşittir biri B noktasında kesmiş olsun. Bu B noktasının apsisi mutlaka birdir. Ordinatını bilmiyorum. Zaten ben ordinatını bulduğumda da yüz otuz beş derecenin de tanjantını bulmuş olacağım. O zaman şöyle yapalım hemen. Şuradan gelelim yüz otuz beşin B'nin kestiği yerden şöyle geldik. Şimdi başlayalım. Şurası yüz otuz beş olduğuna göre şurası kırk beştir. Burası kırk beş olduğuna göre burası da kırk beştir. Şurada bir üçgen oluştu. Dikkat edin, dik üçgen kırk beş olduğuna göre burası bir ise burası da birdir uzunluk olarak. Ancak yer olarak baktığımızda burası eksi birdir. Demek ki soru işareti yerine ne gelecekmiş? Eksi bir. Arkadaşlar yüz otuz beş derecelik açının kendisinin değil de uzantısının x eşittir biri kestiği B noktasının ordinatı aynı zamanda yüz otuz beş derecelik açının tanjantıdır. O halde tanjant yüz otuz beşi ne bulduk? Eksi bir bulduk. Şimdi hepsini gelip yerine yazalım artık. Kök üç çarpı tanjant otuz demiş. bir bölü kök üç artı iki çarpı tanjant yüz otuz beş demiş. Eksi bir artı kotanjant kırk beş demiş. bir. Kök üçler giderse bir, eksi iki artı birden cevabımız sıfır olarak elde edilmiş olacak. Bu soruyu da dediğim gibi tanjant yüz otuz beşi isterseniz kosinüs pardon sinüs yüz otuz beş bölü kosinüs yüz otuz beşten de yapabilirsiniz ama birim çemberle de bu şekilde yapılacak. Böylelikle sinüs, kosinüs, tanjant, kotanjant kavramları, bunların eksenleri ve birim çember konumuz bitmiş olacak. Bir sonraki dersimizde üçgende alan konusuyla görüşmek üzere arkadaşlar.